Kızım neredesin?
Ay annem gelmesin.
Kızım çık. Kızım çık oradan.
Ay annem, ben meyve yiyorum burada ya.
Kızım sen nasıl? Burada mısın? Kızım. Sesim kısıldı seninle uğraşmaktan. Sesim. Kızım. Kızım.
Kapılar açılıyor.
Düğüne gideceğiz kızım. Düğüne düğüne.
Ya anne, ben gelmek istemiyorum, yeter, bıktım sana ya.
Evde bırakayım, sen böyle bir şeyler yap.
Hayır anne, bir şey yapmayacağım. Allah sen git, tamam, kusura bakma anne ya.
Baban arabada baban.
Ya anne, baba bana ne babamdan ya, ben tabletimi istiyorum.
Baban arabada bekliyor arabada.
Ya bana ne anne, istemiyorum ya, git.
Kızım.
Bak kendimi bu camdan aşağı atarım ya.
Kızım senin ağzın. Kızım.
Efendim anne ya, söyle hadi söyle.
Kızım bak. Çık dışarıya çık. Sen dışarıya çık, ben geliyorum. Kızım.
Ya anne istemiyorum, git artık ya. Beni dövüyorsun resmen.
Dövüyor muyum?
Dövüyorsun.
Ya kızım Allah aşkına benim ellerime bak, bu eller döver mi?
Ben bu yatakta zıplamak istiyorum.
Kızım sen ağzı. Kızım sen ağzı. Çık. Çıksana.
Ya anne ya. Tamam ya, kusura bakma.
Kusura bakma.
Aç o balkonun kapısını, ben kendimi aşağı atacağım.
Kızım. Kızım. Kızım.
Anne babamı da istemiyorum. Seni de istemiyorum. Git lan.
Hemen sen de ben gideceğim. Bize sen burada kalır mısın kızım?
Ya çık git ya.
Tableti var. O tableti sen eline al. Sen eline al görürsün kızım.
Üf ya anne.
Çık.
Hayır.
Diş fırçasını çantaya kattın mı?
Hayır anne. Ya anne düğünde diş fırçası var.
Baban aşağıda baban. Diş fırçası nerede?
Anne senin diş
O diş fırçası nerede kızım? Kızım. Kızım bak. Kızım bak. Kızım. Para. Para.
Ne parası?
Kızım babandan para iste. Babandan para iste. Aşağıya in. Aşağıya in, babandan para iste. Kızım babandan para iste sana.
Ya sus artık anne.
Kızım. Kızım sana burada kal dedim. Kızım. Kızım. Kızım gel dedim. Kızım.
Ya anne.
Alo ne oldu? Lan baban arıyor. Alo ne oldu? Aşağıdan ben. Ya var bu kız. O evde tek bırakacağım artık bunu. Hatice arıyor, dur. Alo Hatice, ne oldu? Ya ben sana bir şey söylemeyi unuttum.
Anne bakar mısın? Annem beni dövüyor bak.
Sus! Hatice ne oldu Hatice sana? Düğüne çocuk getirmeyecektin. Vallahi ben sana söylemeyi unuttum. Ya benim kızım o kadar özledim. Gidiyoruz. Kardeşine baksana, evde de kalacağım.
Ya anne benim kardeşim yok, git buradan ya.
Kızım kardeşin içeride yatıyor. Senin ağzına. Bunu al. Kapıyı birisi açarsa hemen bunu karnına yapıştır, tamam mı?
Ya anne sen zaten her zaman bana yapıştırıyorsun.
Al. Kızım al dedim.
Birisi kapıyı açmaya çalışırsa bunun kafasına yapıştı, tamam.
Tamam anne git artık.
Ne diyorsun sen?
Dedim ki anne keşke kalsan hiç gitmesen.
Bu telefonu al. Hayır, bu telefon, bu telefon bak. Ben seni arayacağım ha. Arayacağım ha. Sen öyle öyle yapma. Tamam.
Tamam anne.
Gerizekalı.
Tamam hadi çık hadi.
Baban aşağıda bekliyor diyorsan. Ne yapıştıracağım? Kapıyı aç. O kapıyı kilitle kilitle.
Tamam.
Lan bu ne?
Ya of Berkcan hadi gel ya. Hep senin yüzünden bak geç kaldım ha. Annem gelirse beni döver valla. Ya sen beni 2 saattir çekiştiriyorsun ya. Yeter bıktım senden. Ya Berkcan ben seni oynamak için getirdim bu eve. Annem görürse ikimizin de bacağını keser valla tavana atar bizi. Ya sen annen bu evde bir aslan gibi ya. Senin baban hiç sözü geçmiyor mu bu evde? Vallahi bismillahirrahmanirrahim. Yok ya geçmiyor be. Benim babamın hiç sözü geçmez ki. Benim babam hep diyor ki sen ne dersen o diyor anneme. Ya bu nasıl bir şey ya? Benim evde hep babamın sözü geçiyor da neyse. <laughs> Şey gel oturalım burada bari. Ne yapalım? Annem gelmez inşallah. Amin. İnşallah gelmez. Oturalım birazcık bekleyelim. Yok sessiz gelirse seni balkondan aşağı atarım. Bir şey olmaz. Ya tövbe estağfurullah.
Ya hadi sen de o bavulları al. Ya sen buraya düğüne niye bavul getirdin? Ya lazım olur lan sen. Bu kız eve yine birilerini sokmasın. Nasıl sıçacağım ben bu kıza?
Ay ay annemin sesi. Ay pencereleri aç. Ay kapıyı kilitlemiş. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç. Ben dur. Pencereyi kır. Ay, ne oluyor ya? Dur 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 dur.
Kız kapıyı aç. Bu çocuk kim? Çocuk kim? Bu çocuk kim? Kızım!
Anne, anne açıklayabilirim tamirci.
Ne tamircisi kızım?
Tamirci.
Kızım sen benim namusumla mı oynayacaksın kızım? Bu çocuk kim?
Ay, anne Berkcan 3 2 1 dediğimizde kaçacağız.
Sen ne çekim arıyorsun?
1.
Kızım! Öldürürüm seni kızım! Çocuk kaçıyor, çocuk kaçıyor! Bu çocuk kim? Kaçmayın bu ben sana babana söylemesem! Kızım!
Esselam, esselam. Ya hadi sür bu arabayı. Tövbe estağfurullah.
Sen kime ne dedin?
Cenaze sarsılıyor. Hadi hadi. Ya ben kendi arabamla gelecektim.
Ya iki tane.
Sen beni ne bindirdin hanımefendi? Hadi.
Ya sus! Sus beni deli etme var ya. Sen de burada.
Cenaze. Hadi hadi.
Sus!
Bismillahirrahmanirrahim cenaze. Ay mezarlığa geçiş yaptık.
Çık!
Evet cenazeyi taşıyın. Gelin gelin.
Ben niye taşıyorum, sen taşı. Taşı!
Çalışanlar taşıyacak hanımefendi gelin biz şeyimizi Fatiha'mızı okuyalım. Gelin hanımefendi gelin. Ben ya Rabbi ben hocayım gelin lan.
Gelin.
Bir El Fatiha.
Aslan.
Nasıl bilirdiniz?
Kötü.
Hanımefendi ne diyorsunuz? Tövbe estağfurullah. Vallahi yemin ederim ki cehennem cehennem.
Sen. Seni buraya gömerim ha.
Tövbe estağfurullah. Nasıl bilirdiniz?
Kötü.
Tövbe estağfurullah. İyi bilirdik. Hanımefendi bunların adını siz niye Ali o Berko yaptınız?
O çocuk.
Hanımefendi cenaze cenaze.
O kız benim evime o çocuk sıkmaydı. Çok sokmayacaktı. Bak sinirli konuşamıyorum. Sus.
Siz niye tek geldiniz ya? Benim şimdi aklıma geldi. Tövbe estağfurullah.
Tüm sülalesinin şeyini öldürdüğüm için.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç.
Sus.
Soygun soygun cehennem. Hadi kaç kaç kaç. Bismillahirrahmanirrahim.
Sık.
Tövbe estağfurullah.
Sık. Benim evime o çocuğu sokmayacaktı kız.
Efendi yürüyün. Hadi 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 ilerle ilerle ilerle.
Sen çekme.
İlerle. Hadi.
İlerle ilerle ilerle.
Sizinle mi uğraşacağız? Yürüyün hadi.
Bir sus be.
Hadi geç. Geçsene hücrene.
Bir sus. Ben buraya gitmek istiyorum.
Ya hanımefendi hadi.
Oğlum seni buraya tıkarım ha.
Yürü.
Nereye?
Tövbe yarabbim tövbe. İşimiz bitti bir de bunlarla uğraşıyoruz.
Kapatma.
Git buradan. Geç yatağına geç, yatağına geç.
Çık. Nerede be? Sanki uzatacağız.
Yatağına geçsene.
Çık buradan. Git gözümün önünden gözükme.
Hanımefendi yatağınıza geçer misiniz?
Ben geçmek istemiyorum. Hadi. Ha, ne olacak ne olacak?
Allah yarabbim. Allah'ım nelerle uğraşıyorum ya Rabbi.
Namusum. Benim namusumla oynayan eşittir oğlum. Benim.
Konuşma konuşma.
Sus! Namusum her şeyden önemli. O benim namusum. Namusum. Tüm ailesini öldüreceğim. Onun tüm ailesini öldürdüm. Sıra başka kişilerde. <laughs> O kızın tanıdığı herkesi. O benim kızım nasıl olabilir? Ben böyle kızın kaçamıyorum. Buradan mı gideyim? Burası diğer hapishanenin. Buraya girmemem lazım. Ay, cenazesi. Cenazesini görmeyeceğim artık. Buradan gitmeyeyim, arka taraftan gitmem lazım. Ha, sen gel.
Ay ben buna bir bakayım ya. Bu sıkıntılı bir tipe benziyor. Kaçmasın falan. Şimdi onunla mı uğraşayım? Ama şimdi yatmıştır bu, yaşlanmış bir de. Lan nerede bu? Kapısı da açık. Ay patron beni öldürecek. Ay komiser beni öldürecek. Bittim ben. Nerede bu? Hii, çıkış yerini kırmış. Allah'ın belası nasıl kaçmış? Hemen haber vermeliyim. Ay. Abi kaçış durumu var. Hemen hemen devreye geçin tamam.
Görev tamamdır.
Like at, like atın, like atın.